O sabah suluyordum yine bahçedeki çiçekleri. Ruhumu saran sevgiyle mırıldanıp türküleri. Birden titredi toprak, çatladı kımıldayarak. Dışarı çıkıyordu sanki bir şeyler zorlanarak. Toprağı yırtan elleri, kan fışkıran etleri. İrkilerek doğruldum görünce birdenbire yürüyen cesetleri. Uyuyan ölüler canlandı, çoğaldıkça çoğaldı. Korkunç homurtularla üzerime geliyorlardı. Karanlığa ses çıkarmayanlar ses duyunca ayağa kalktılar. Bir dünya çiçek ezip yaygara kopardılar. İşte böyle bir yer burası. Yaşamla ölüm arası. Yaşayan ölüler diyarı. Çelişkiler fırtınası.